Selamlar. Değerli dostlar, bugün burada bulunmamızın sebebi hayatımızda önemli bir yer kaplayan ancak çoğu zaman kontrol edilemediği için bizi zorlayan bir konu üzerine konuşacağız: borçlarımızdan kurtulmak ve maddi özgürlüğe doğru bir adım atmak için buradayız. Borç, zaman zaman hepimizin hayatında bir gerçeklik olabilir. Ancak unutmayalım ki borç bir süreçtir, bir son değil. Bugün birlikte bu sürecin ötesine geçmenin yollarını keşfedeceğiz. İlk olarak şunu anlamamız gerekiyor. Borçtan kurtulmak sadece ekonomik bir sorun çözmek değil, aynı zamanda bir yaşam felsefesidir. Bu felsefe, sabrı, disiplinli olmayı ve geleceğe dair umutla bakmayı gerektirir. Borçlarımızı ödeme yolculuğu sadece maddi anlamda değil, ruhsal anlamda da bizi dönüştürebilir. Kendimize olan güvenimizi yeniden kazanmamıza, daha planlı ve düzenli bir hayata adım atmamıza yardımcı olabilir. Birinci olarak, gerçeği kabul edin. Her şeyden önce gerçeği kabul etmek zorundayız. Borçlarımızın miktarını, kaynağını ve bizim üzerimizdeki etkisini dürüstçe analiz etmeliyiz. Bu noktada öz eleştiri yapmak çok önemlidir. Harcamalarımızı kontrol edememek ya da geleceği düşünmeden yapılan mali kararlar çoğu zaman bizi bu duruma sürükler. Ancak gerçekleri göz ardı etmek, sorunu büyütmekten başka bir işe yaramaz. Bu sebeple oturup bütün borçlarınızı listelemekle başlayabilirsiniz. Hangi borcun ne kadar olduğunu, hangi şartlarda ödenmesi gerektiğini detaylandırın. Bu, bir adım geriye çekilip genel resmi görmek gibidir. Plan yapmadan önce elinizdeki durumu anlamalısınız. İkinci olarak bir planlama yapmak zorundasınız. Borçtan kurtulmanın en temel adımı etkili bir plan yapmaktır. Planlama, sıradan bir liste yapmak değil, uygulanabilir ve sürekli geliştirilebilir bir yol haritası oluşturmaktır. Bu noktada şu stratejileri düşünmelisiniz. Gelir ve giderlerinizi analiz etmek, harcamalarınızın kontrolünü ele almak, borçtan kurtulma yolunda en büyük anahtarlardan biridir. Gereksiz harcamalarınızı tespit edin ve bunları ortadan kaldırın. Her harcama, hedeflerinize giden yolda ya bir engel ya da bir kolaylıktır. Borçlarınızı bir sıralamaya koyun. En küçük borcu ödemekten başlayabilirsiniz. Bu yaklaşıma kartopu etkisi denir. Küçük borçlardan kurtuldukça özgüveniniz artacak ve daha büyük borçlara yönelme motivasyonu bulacaksınız. Bir acil durum fonu oluşturun. Acil durumlar için bir kenara bir miktar para ayırın. Bu fon, yeni borçların oluşmasını engelleyecektir. Üçüncü olarak gelir artırma yolları.
arayın. Borçtan kurtulma sürecinde sadece harcamaları kısıtlamak yeterli olmayabilir. Ek gelir kaynakları bulmak önemli bir adımdır. Yetkinliklerinizi değerlendirin, hangi alanlarda iyi olduğunuzu ve bu yeteneklerinizi ek kazanca dönüştürebileceğinizi düşünün. Çeşitli işler, çevrimiçi platformlarda çalışma fırsatları veya hobi olarak yaptığınız bir işi gelire dönüştürebilirsiniz. Farklı işlere yönelin. Ek iş olanaklarına başvurmak, borç ödeme sürecinizi hızlandırabilir. Akşam saatlerinde ya da hafta sonlarında yapabileceğiniz bir iş, uzun vadede büyük fark yaratabilir. Dördüncü olarak disiplinli olun ve motivasyonunuzu kaybetmeyin. Borçtan kurtulma yolculuğu sabır ve disiplin gerektirir. Bu yolculuk boyunca bazen yorulabilirsiniz, ancak unutmayın ki sonuç buna değer. Kendinizi motive etmek için hedeflerinizi sürekli hatırlatın. Kendinize şu soruyu sorun. Borçlarımdan kurtulduğumda hayatım nasıl olacak? Bu sorunun yanıtı size yürüdüğünüz yolu daha anlamlı kılacaktır. Ayrıca bu süreçte destek almayı unutmayın. Aileniz, dostlarınız ya da profesyonel finansal danışmanlar size yardımcı olabilir. Yardım istemek zayıflık değil, aksine güçlülüğün bir işaretidir. Beşinci olarak yeni bir mali düzen kurun. Borçlarınızdan kurtulduktan sonra aynı hataları tekrar yapmamak için yeni bir mali düzen kurun. Kazancınızın bir kısmını tasarruf etmek, geleceğe dair daha güvenli adımlar atmanızı sağlar. Aynı zamanda borçlanmaya yol açabilecek davranışlarınızı fark edip bunlardan kaçının. Değerli dostlar, unutmayın ki borçtan kurtulmak bir hedef ama aynı zamanda bir dönüşüm yolculuğudur. Her küçük adım sizi daha büyük bir amaca yaklaştırır. Sabırlı olun, disiplinli hareket edin ve asla umudunuzu kaybetmeyin. Çünkü siz bu sürecin sonunda sadece borçlarınızdan değil, aynı zamanda sizi sınırlayan zincirlerden de kurtulacaksınız. Borçsuz bir hayata adım atmak sadece maddi rahatlama sağlamaz. Aynı zamanda zihinsel ve duygusal bir özgürlük de getirir. Gelecekte kendi hayatınızı daha iyi planlayabileceğiniz, sevdiklerinizle daha kaliteli zaman geçirebileceğiniz bir noktada olacaksınız. Bu, size sadece bugünün değil, yarınların da sizin ellerinizde olduğunu gösterecek. Unutmayın, her başarı küçük ama kararlı adımlarla başlar. Bugün bir adım atın ve hayatınızın kontrolünü yeniden ele alın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle içerik için abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.